Yokken niye kaçtın be kızım?
Fabrikaya gaz getirmiştim. İçeride bir kaza olmuştu. Her şey aleyhimde. Hüseyin Bey'le arama çıktı, bugün beni azarladı.
Peki bütün bunlardan ne çıkar?
Kenan'ı yakalatıp konuşturana kadar saklanmam lazım Arif amca. Yoksa kimseye inandıramam.
Hay yarabbi! Sen de çocuk da perişan olmuşsunuz. Şimdi yatın uyuyun hele, sabah ola hayrola. Bir çaresine bakarız elbet. Hey.
Kenan'ın bana verdiği mektubu kaybetmeseydim, suçsuzluğum çıkardı ortaya. Mektubunda bütün bu yapacağı kötülükleri anlatır gibiydi.
Merak etme Fatma, hak yerini bulur. Suçsuzluğun anlaşılacak nasıl olsa. Korkma, sen rahat ol. Hayırdır inşallah.
Fatma Güçlü sen misin?
Evet.
Seni kanun namına tevkif ediyorum.
Suçum ne?
Cinayet, yangın çıkarmak ve hırsızlık.
Hayır, yalan. Hepsi yalan, iftira.
Komiser bey, Fatma melek gibi bir kızdır.
Onu karakolda anlatırsın.
Ben masumum memur bey.
Hadi yürü. Ona da mahkeme karar verir.
Öldürülen Hüseyin Bey'e kocanın ölümü yüzünden kin besliyormuşsun. Daha önce de yangın çıkarmak istemişsin fabrikada. Hatta dün Hüseyin Bey seni çağırıp azarlamış. Böyle gidersen kovacağını söylemiş. Sen de ondan intikam alacağım demişsin.
Yalan hakim bey, yalan! Ne yangın çıkardım, ne patrona düşmanlığım vardı, ne de intikam lafı ettim.
O gece fabrikada Hüseyin Bey'le senden başka kimse yokmuş.
Kenan Usta vardı. Ben gördüm, ben konuştum onunla.
Sen ne diyorsun? Kenan Usta fabrikada mıydı?
Evet. Ama o da bizler gibi yangını duyunca geldi fabrikaya. Zavallı Hüseyin Bey'in içeride olduğunu öğrenince kaçtı elimizden, yangına girdi ve bir daha da çıkamadı.
Patronuma parayı verirken bu hanım da oradaydı. Zaten Kenan Usta çok iyi bir insandı. Paraya da ihtiyacı yoktu. Çünkü patron ona ortaklık teklif etmişti.
Sayın Yargıcım, işte Kenan Usta'nın atölyede bulunan cesedi hakkındaki rapor. Kolundaki saat de ona aitmiş. Adli tıp, cesedin tanınmaz halde olmasına rağmen, bütün ölçülerine göre rahmetli Kenan Usta'ya benzetildiği tahmininde bir rapor düzenlemiş.
Kenan Usta'nın yanmakta olan fabrikaya fedakarca bir atılışla girdiği ve patronu Hüseyin Bey'i kurtarmak isterken feci bir şekilde hayatını kaybettiği tanıklar tarafından açıklandı. Diğer taraftan Hüseyin Bey'in ölümünde kullanılan suç aleti işte bu tabanca, karşınızdaki masum görünüşlü ve suçluluğunu gözyaşlarıyla gizlemeye çalışan kadının evinde bulunmuştur. Bu soru kendisine sorulsun. Cinayet aleti kendi yatağında ne arıyordu?
Göster. Senin mi bu tabanca?
Hayır. Hayır hakim bey.
Getir. Ama bu tabanca senin odanda bulundu.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Onu Kenan öldürdü. Paraları Kenan çaldı. Çanta elindeydi, gördüm.
Bir an tabancayı Kenan Usta'nın senin odana bıraktığını kabul etsek, sebep ne olabilir?
Kenan Usta benden evlenmek istiyordu. Onu reddettiğim için düşmandı bana. Mektubunda uzaklara kaçacağımızı, servet içinde milyonlarımızla yaşayacağımızı yazmıştı. Her şeyi önceden planladığı belliydi.
Böyle bir mektup varsa nerede? Sanık bu mektubu gösterirse suçsuz olduğuna inanabiliriz belki.
Kaybettim. Yangın gecesi kaybettim. Yemin ederim ki yazdı bana o mektubu. Onu ben öldürmedim. Hiç kimseyi öldürmedim. Bu işleri Kenan'dan başkası yapmış olamaz. Kasayı da o soydu.
Adalet yanılmaz kızım. Doğru konuşsan hakkında daha hayırlı olur.
Ben masumum hakim bey. Çocuklarım olmasa ne kurtarın beni diye yalvarır ne de ağlardım. Verilecek ceza ölüm bile olsa sesim çıkmazdı. Zaten ben eşimi kaybettiğimden beri yalnız çocuklarım için yaşayan bir ölüden başka bir şey değilim. Eğer kaybolan mektubu görseydiniz, suçlunun ben değil, Kenan olduğunu anlardınız.
Peki. Duruşma karara varılmak üzere ayın yirmi yedisine bırakılmıştır.
Ağlama yavrum, kendini harap etme.
Arif amca, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Senden başka inananım, senden başka yardımcım yok.
Ben varım ya anneciğim.
Üzülme sen, hak yerini bulur. Kurtulacaksın inan. Gene çocuklarınla olacaksın günün birinde.
Çocuklarım, oğlum, kızım.
Ha, ben de sana kızının süt anasını sormaya geldim. Merak etme, kadının bakım parasını ben öderim. Hele biraz büyüsün, Allah kerim. Neydi o kadının adı, adresi?
Kadriye Hanım.
Kadriye mi? Tamam. Ben kızım gibi meşgul olurum onunla. Sen hiç üzülme, çocuklarından yana da için rahat olsun.
Kadriye Hanım mı? Ölü yıkayıcısı Kadriye mi? O defolalı iki hafta oldu.
Nereye gitti acaba?
Ne bileyim ben? Kahyası mıyım o pis cadalozun? Çocuğu da beraber götürdü giderken. Nereye gittiğinden de bahsetmedi.
Karar. Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk yedinci maddesi gereğince suçu işlediği sabit görülen sanığın otuz sene hapsine oy birliğiyle karar verildi.